Seherde açılan güller hürmetine, rükuda bükülen beller hürmetine, seherde açılan güller hürmetine, rükuda bükülen beller hürmetine, zikrinle dönen diller hürmetine, cehennem narına yakma ya Rabbi. Zikrinle dönen diller hürmetine, cehennem narına yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, cehennem narına yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi. Muhammed aşkına yakma ya Rabbi. Secdeye kapanan başlar hürmetine, rükuda bükülen beller hürmetine, secdeye kapanan başlar hürmetine, rükuda bükülen beller hürmetine, aşkınla inleyen diller hürmetine, gazabınla bize bakma ya Rabbi. Zikrinle inleyen diller hürmetine, gazabınla bize bakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, cehennem narına yakma ya Rabbi. Giresun sahilden tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.